Anaçağ T V.
Bonjour les enfants, comment ça va? J'espère que vous allez bien. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Aujourd'hui, nous allons apprendre les nombres. Bugün sayıları öğreneceğiz. Bu etkinliğimizde sayıların yazılı olduğu bir karton ve onları tamamlamak için pomponlara ya da boncuk da kullanabilirsiniz. Evde kartonlarınızdan da kullanabilirsiniz. Kartonları kesip de yapabilirsiniz. Alors, on commence. Hadi başlayalım. Vous êtes prêtes? Hazır mısınız? Hazır olduğunuzu görüyorum çocuklar. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Répétez après moi s'il vous plaît. Benden sonra tekrar edin lütfen. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Evet çocuklar, şimdi etkinliğimize geçelim. Şimdi ona kadar yazılı olan kartonuma pomponlarımı yapıştıracağım ve Fransızca sayarak yapıştırıyorum. bir, un, iki, deux, üç, trois, dört, quatre, Beş, cinq. Altı, six. Yedi, sept. Sekiz, huit. Dokuz, neuf. On, dix. Evet çocuklar, etkinliğimiz bitti. Şimdi sizlerle sayıları tekrar edelim. Bir, un, iki, deux, üç, trois, dört, quatre, beş, cinq, altı, six, yedi, sept, sekiz, huit, dokuz, neuf, on, dix. Bravo çocuklar. Şimdi sizler evde kendiniz Fransızca ona kadar sayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Merci. À bientôt.
Anaçağ T V.